Hepinize merhaba arkadaşlar. Yağmurla Eğlence Başlıyo kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok garip bir geç, e, garip bir başlangıç yaptık. Çünkü bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hmm, ne oynuyoruz? Out of Woman elbise giydirme parkur oyunu oynuyoruz. Yani o zaman hadi şimdi başlayalım. Play. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bu arada arkadaşlar bu serinin devamlı gelmesi için like atın. Hı, başladık bakalım. Bakalım. Tu, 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 tu. Hı. Skip it. Skip it. Buradan yani reklamdan çıkıyoruz. Bakalım. Burada arkadaşlar çok geç açıyor. Çünkü kardeşim de internette benimle birlikte. Açtım. Şimdi bakalım yüzde altmış yetmiş. Oh, biraz daha büyüteyim ben isterseniz. Birazcık daha yakınlaştırayım.
姐就是女王，自信放光芒。
Tuz.
你若 爱就浪，不爱莫张狂。
Oh oh. Ne de güzelmiş.
收起你的那些小小花甜言或蜜语，去哄小姑娘。
Aa, çok kötü. Arkadaşlar çok güzel.
是女王，自信放光芒，
<laughs> Arkadaşlar kıyafeti çok kötü kadar.
一切也很自强。
Öldürdük kızı.
不 惧风霜雪雨，逆风也飞翔。
Kızı öldürdük. Kazandık.
活成一
Bu ne? <laughs> Arkadaşlar bu çok komik oldu. Hadi o zaman tekrar başlayalım. Kazandık, evet, next.
从前有座波波山，长着波波，长着波波。
Mouse oynatmak zor.
我上山摘波波，给老婆吃波波，老婆 吃波波，给老婆 吃波波，波波山上摘波波。
Oyun oynuyorum. Şarkılar çok zor. Yani mouse çok zor. Dın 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 dın. Try three again.
从前有座波波山，长着波波，长着波波。我上山摘波波，给老婆吃波波，老婆吃 波波，给老 婆吃波波，波波山上摘波波，老婆吃波波，老婆吃完波波，然后回家波波，给老婆。
Şarkı çok komik. Pom pom po. Ha, pom pom po. Çok komik ya şarkı. Merhaba arkadaşlar. Oo, bak bak Instagram'ı da varmış kızımızın. Neyse. Hadi bakalım. Devam. Bu arada arkadaşlar bu son turumuz olsun. Sonra başka bir oyun oynayalım.
姐就是女王，自 信 放光芒。
Dan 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 da.
你若爱就浪，
Her gide gitti şarkılar daha güzel oluyor gitgide.
收起你的 那些小小花花甜言或蜜语，去哄小姑娘。
Açıl kapı açıl. Açıl susam.
姐就是女王，自信放光芒，有 钱了不起，一切。
Dan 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 dan. Herkes ayağa kalksın. Alkışlayın beni. Alkışlayın beni. Evet. Şimdi mouse'u da çok zor hareket ettiriyorum. Biliyor musun? Mouse kullanmayı hiç.
Neden kapattın?
Şimdi ise başka bir... O zaman arkadaşlar şimdi biz başka bir oyun bulduk. Hemen geleyim. Evet arkadaşlar bakın ne buldum. Aptallık testi buldum. O zaman da gelin bunu yapalım. Bu arada arkadaşlar bunlar gerçek değil. Bunu biliyorsunuz değil mi? Aptallık testi. otuz bölümdeki tüm soruları yanıtla, ardından sonuçlara bak. Ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Birinci bölüme geçmek için kırmızı butona tıkla. Kırmızı butona tıkla. Şimdi bu maviyi göstermiş. Ben bu yüzden kırmızıya tıklayacağım. Hadi bakalım. Bismillah. Hangisi daha vahşidir? Ee, tabii ki köpek ama şaşırtma olabilir. Neyse. İşlemi çözeceğiz arkadaşlar. Bu tabii ki de sıfır. Hangisi daha suludur? Ee, tabii ki de portakal. Portik. Kaç tane balık var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tabii ki de altı. Hangisi farklıdır? Budur çünkü bunların üç şeyleri vardır. Bunun yoktur. Ya da bir dakika. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Aha! Bir, bir saniye buldum arkadaşlar. Bakın. Kaç tane kenarı var? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Yemem ben. Hangisi daha hızlıdır? Tabii ki de arkadaki daha hızlıdır. Hangisi daha büyüktür? altmış beş, elli beş gitti. altmış altı gitti, altmış beş gitti, altmış altı sırada. elli altı gitti, altmış altı. Rakama tıkla. Ha, bölüm dokuz. Ha, nereden biliyorum? Kırmızı yazana tıkla. Kırmızı. Kırmızı yazana, ha, tamam. Hangisi farklıdır? Testin sonunda göreceğiz. Ben bir aptalım. Yeşil renkte yazan yazının aynısını buraya yazıp enter tuşuna basın. Büyük ve küçük harflere dikkat. Dur güzel çekeyim. Büyük var, tamam. Ben B'si büyük. Aa, bak ben burada daha önce yazmışım. <laughs> Ben bir aptalım. Aslında aptal ne alaka mı, neyse yapalım.
Vay canına.
Küçükten büyüğe doğru sırala. En küçük. Ortanca. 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 Köpeğe tıkla. Ay, köpek bir dakika. Belki sonradan gelebilir. Ha, nereden biliyorum? En büyük üçüncü sayı hangisidir? Üçüncü sayı. yetmiş bir birinci sayı. yetmiş üç ikinci sayı. yetmiş dört de üçüncü. Evet. yetmiş üç ikinci, yetmiş dört de üçüncü. Evet bu. Kaç tane dikdörtgen vardır?
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir yarışta ikinciye geçen kaçıncı olur? Şimdi bakın ben bunu şöyle anlatacağım. Bir yarışımız var. Bak bunlar yarış şeyimiz. Tamam mı? Bir yarış var. Bu ikinci. Bundayım. İkinciye geçtim. İkinciye geçersem arkadaşlar üçüncü olurum. Bu kadar basit bir soru yok. Bu tabii ki de ikinci. Bu ne? Sonucu bulunuz. Arkadaşlar ben bunu bulup geleyim. Bu uzun sürer. Arkadaşlar. Aa! Düştünüz ama sıkıntı yok. Bu arada ben onu yaptım ama neyse. Patlat. Bum. otuz Ağustos ile üç Kasım arasında kaç gün vardır? Şimdi ben o zaman hemen sayayım. Ablacığım parmaklarını çek kameradan. Kar, Yamancığım parmaklarını çek kameradan.
Çektim.
Ablacığım parmaklarını çeksene bebeğim. Ama bak görmüyorlar. Aa. Ya önce üç kez mavi butona, sonra kırmızı butona, butona iki kez. Sonra yeşil butona tıkla. Üç kez mavi butona. bir, iki, üç. Kırmızı butona iki kere. bir, iki, üç. bir, iki. Buna bastık değil mi? Hı, yeşil. At kaç? bir, iki, üç, dört, beş, dokuz. Tersten yazan şifre. Tamam, bu da kolay. üç, beş, büyük bir E. Kapat. Büyük, küçük. Burada kapat derken caps lock'u kapat. En alttaki renk hangisidir? En alttaki renk maviştir. Mavi, mavi, masmavi. D H. Çünkü bakın şurada bir yazılmış, çizilmiş bir şey var. Neyse. P H değil canım. Büyük yazılacak. D. E. Ha, tamam. D. H. Kaç tane şeker artık ama. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu arada bu şaşırtmalı soru. Kaç tane kedi var? bir, iki, üç, dört, beş, dokuz. Ben yemem. Hangi çember daha büyüktür demiş. Şu daha büyüktür neden? Çünkü derseniz arkadaşlar küçüğün, küçüğün içinden küçük bir tane çizseniz bile o büyük gözükür. Ben yemem. Adam asmaca rek ben biliyorum. Buldum. Çok kolay buldum. R kor O. Hı. Oyunu bitirmek için sona tıkla. Yeşil yazan hiçbir şey, herhangi bir şey, tamam son. Ama ben bakın buna tıklıyorum, hiçbir şey olmuyor.
Direkt şuraya mı basacağız? Neyse. Atak testini bitirdiniz. Sonucunuzu görmek için <laughs> tıklayınız. Aptal sayılırsın. <laughs> Tekrar arkadaşlar dokuz yanlışımız varmış. Bence bu çok iyi. Şaka şaka. Neyse. Bu arada arkadaşlar aa, siz şu anda göremiyorsunuz ama bunun altında arkadaşlar en altında şey yazıyor. Bu oyunu gerçeğe almayın. Tabii de gerçeğe almamanız lazım. Zaten bunu gerçeğe almayın da yani. Bunlar öyle eğlencesine yapılan bir şey. Arkadaşlar akıllı çay bardağını da mı oynasak? Bir turluğuna ne olsak?
Evet, yok.
Ne dersiniz arkadaşlar? Şurada giydirme oyunları varmış. Bir giydirme oyunlarına ara bakalım. Kız giydirme. Giydirme. Arkadaşlar bir ara bir tane topuk kırmaca diye bir oyun vardı ya. Hadi gelin onu oynayalım bir saniye. O oyunun bir ara çok mm, popülerdi yani. Moda bile değildi. Ee, bir saniye. Topuk kırmaca oyunu. Hadi başlıyoruz. Ay şunu da mı oynayalım? Neyse. Ay. Go. Start the game. Nasıl çekiyor? Güzel çekiyor. Ben böyle topuklu nasıl giyiyorsunuz onu da bilmiyorum ama. Başlıyor. Aa! Çok zor. Kadınımız, kadın çok güzel düştü yere. Ama ben bastım. Ha, şuna basacağız. Tamam. Bu kolay ya. Bir zamanlar bu çok popülerdi ama şimdi herhalde popüler hiç popüler değil. Oynanmıyor yani şu anda. Şimdi arkadaşlar evet time bonus. Hadi bakalım kazandık. Bu sefer kazan. Burada biraz kısayım mı? Oyunu sessiz alayım. Neyse hadi açalım. Tamam. Bu ne? Bu ayakkabıyı nasıl giyiyorsun? <laughs> Oh. Ya bu her türlü düşecek ya. Neyse hadi başlayalım. üç, iki, bir, go. <gasps> Ay çok güzel. <laughs> Çok komik düşüyorsun ya.
Ne yukarıda?
Tekrar oynayacağız. Tınk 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 tınk. Başlıyoruz. Ready go. Oh yeah, çılgın genç. Aa!
Ya. Baştan oynayalım. Hadi bakalım ikinci. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Son bir tuş kaldı. Tamamdır. yirmi bir. Perfecto bonus. Bu kadınımız kimmiş? Tamam hadi bacım. Bu ayak ay düştü. Bir kere senin bu ayakkabıyla sokakta gezmen bile bir man, yani bir hata. Burada bir man, burada bir mantık hatası var arkadaşlar. Bir insan bu ayakla nasıl gezer dışarıda? Kır. Düş aşağı. Kır. Allahu Ekber Allah. Oo, çok güzel düştü kadın ama. Şuradaki oyunlara bakalım. Çok da güzel oyunlar yokmuş. Neyse hadi baştan oynuyoruz. We go. Arkadaşlar ben bu arada başım ağrıdı. Birazcık kısmak istiyorum sesini. Çok başım ağrı. Ay, çok başım ağrıtıyor sesi bu oyunun. Oo, kız çok güzel düştü.
Efe oyunu ne? Efe oyunu mı?
Hayır. Ve go. Hobo. Bu çok komik bir oyuna benziyor. Rastgele basayım mı? Neyse gelin şu oyunu oynayalım. Sonra da ben videoyu bitireyim çünkü çok uzun. Aa, bu ne güzel olmuş. Hoba. Tokat atmaca ne ya? Neyse. Bana ne? Bir sene bunlardan. Hadi oynayalım bakalım. Niye açılmıyor? Niye açılmıyorsun sen? Nasıl oynanıyormuş? Bir ona bakalım mı arkadaşlar?
Neden açılmıyor?
Bilmiyorum. Wait. Heh, play. Püf, adam çok komik. Aa, bir saniye. Bu hiç de güzel bir oyun değilmiş. Hayır, bu hiç güzel oyun değilmiş. Neyse. Evet arkadaşlar. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle kendime çekeyim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.